Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Farklı bir video ile karşınızdayım. Hatta şöyle diyebiliriz, yeni serimizin ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yemek yapacağız, mutfaktayız yani. Bu serimizin ilk bölümünden biraz bahsedeyim sizlere. Sporcu öğünü olacak, yani sporcu yemeği yapacağız, sporcu tarifi. Fakat normal bir şekilde ilerlemeyecek bu tarif. Yani şöyle olacak. Ben direkt size videoyu anlatayım. Arkadaşlar burada kağıtlara yazmış olduğum protein kaynakları, protein besinleri, protein içeren. Burada karbonhidratlar, burada meyve, sebze ve burada arkadaşlar diğer ürünler, aperatif, diğer işte farklı farklı böyle ürünler. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Protein kaynaklarından bir tane seçeceğiz. Karbonhidratlardan bir tane seçeceğiz. Meyve sebzeden de bir tane seçeceğiz. Belki iki tane seçeriz ama bir tane seçmemiz daha iyi olur. Ve son bu aperatif yani diğer ürünlerden iki tane seçeceğiz arkadaşlar. Ve karşımıza hangi ürünler gelecek bilmiyorum. Daha doğrusu nasıl bir kombinasyon gelecek bilmiyorum. Bakalım, ben de çok merak ediyorum. Şimdi sırayla buradaki kabımıza koyacağız. Karıştıracağız. İlk de proteinleri koyacağım. Proteinleri karıştıracağım. İçinden bir tane seçeceğim. Böyle aşama aşama ilerleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi protein besinlerimizi koyuyoruz. Karıştırıyoruz bakmadan. Evet, seçtim. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar yumurta çıktı. Görüyorsunuz. Yumurta. Proteinimiz yumurta arkadaşlar. Diğerlerini çıkaralım. Hatta size göstereyim ne var diye. Tavuk vardı arkadaşlar. Başka kıyma vardı işte. Farklı farklı vardı. Proteinleri bitirmiş olduk. Arkadaşlar proteinimizi seçtik. Yumurta. Şimdi karbonhidrata geçiyoruz. Çektik arkadaşlar. Arkadaşlar yulaf çıktı. Şanslıyız. Yulaf varsa ve yumurta varsa güzel bir şeyler gelecektir. Yumurta, yulaf. Meyve ve sebzede korkuyorum arkadaşlar. Şimdi buraya değişik bir sebze çıkarsa ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi meyve ve sebzelerimizi atalım. Arkadaşlar karbonhidrat besinlerimizden seçtik. Yulaf çıkmıştı. Şimdi meyve ve sebze kısmından karıştırıyoruz. Oradan seçim yapıyorum.
Arkadaşlar elma çıktı. Elmayı da ekliyoruz. Fena değil. Muz çıksaydı çok iyi olacaktı. Aslında iki tane seçebilirim belki ama. Şimdi diğer ürünlere geçtik arkadaşlar. Buradan iki tane seçmeyi düşünüyorum. Hemen seçelim. Evet, fıstık ezmesi arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi oldu. Karıştırıyoruz. Ve ceviz. Son ürünümüz de ceviz. Arkadaşlar yumurta, yulaf, elma, fıstık ezmesi ve ceviz. Bunlarla sporcu öğünü, yani sağlıklı bir tarif çıkaracağım sizlere. Şimdi tarife geçelim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar malzemelerimizi çıkardık, hazırladık. Yumurta. Yumurtalarımız burada. 7 tane çıkardım şimdilik. 7 yumurta. Duruma göre azaltabilirim, artırabilirim. Yumurtadan sonra yulaf demiştik. Yulafımız burada. Daha sonra elma demiştik. Elmamız da burada arkadaşlar. Elmadan sonra ceviz dedik. Cevizimiz de burada. Şimdi arkadaşlar düşündüm. Mantıken güzel bir pankek yapılır diye düşünüyorum. Muz olsaydı elma yerine çok daha iyi olurdu. Çünkü normal pankekimde zaten yaklaşık bu malzemelerle yapıyordum normal pankekimi de. Porsiyonları duruma göre göz kararı hesaplayacağım. Öyle ayarlayacağım. Güzel ama olacak. Bunları artık çöpe atabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar yulafımı koyuyorum.
Arkadaşlar 60 gram yulafımı koydum. Hassas terazimde ölçüyorum şu an 60 gram. Şimdi bunu buradan alabiliriz. Daha sonra içerisine yumurtalarımdan kırmaya başlayacağım. Şu kırıldı. Yumurtalarımızdan ekleyelim arkadaşlar. Bunu tam ekledim arkadaşlar. İki tane tam ekleyecektim zaten. Sarısı patladı ayırırken. Arkadaşlar yumurtamızı yulafımızı ekledik. Şimdi bunların ikisini bir öncelikle karıştıralım. Kıvam. Oo. Kaza oldu. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Kıvam güzel, biraz akışkan. Fakat şimdi daha elma falan da girecek. Şöyle bir peçete alalım. Şunu şöyle peçetenin üstüne koyalım. Daha iyi olur. Arkadaşlar elmamızı Allah. Düştü. Şurada dursun. Normalde elmayı tabii ki de soymuyorum arkadaşlar. Fakat pankekin içine koyacağımız için soyalım dedim de ben bunu bıçakla nasıl soyacağım? Soyacak vardı arkadaşlar. Şimdi çıkarmaya üşendim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar elmamızı ekledik. Böyle çekelim.
Hep bu şekilde kura şeklinde gitmeyeceğiz tabii ki. Hani rastgele malzemelerle yapmayacağız tabii ki. Bana hani çekmemi istediğiniz tarifler varsa, örneğin kek çok seviyorum ama spor yapıyorum yani sporcuyum, kek çok seviyorum. Şekersiz sporcu keki, sporcu pankek işte, sporcu tavuk dürüm. Bu tarz her şeyi yazabilirsiniz, yorumlarda belirtin. Sporcu öğünleri hazırlayayım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin yani, çekinmeyin arkadaşlar. Yine karıştırıyoruz. Daha doğrusu blenderdan geçiriyoruz. Arkadaşlar yulafımızı kullandık. Elmamızı kullandık. Yumurtamızı da kullandık. Şimdi fitnat kaldı. Yani fıstık ezmesi ve ceviz. Arkadaşlar bunu yine pankekimizin üstüne kullanacağım. Fakat içerisine de kullanmak istiyorum. Birazcık. O yüzden kaşık alalım. Birazcık içine de kullanalım arkadaşlar. Şöyle azıcık. Bu arada bu şekersiz arkadaşlar. Şekersiz çikolatalı peanut butter arkadaşlar, fıstık ezmesi. Şu şekilde parmağımızla. Arkadaşlar kabartma tozumuzu da ekleyelim. Bunu zaten üründen saymıyoruz. Bu kalorisiz bir şey zaten. Kabartma tozunu ekledik. Karışımımız hazır. Şimdi tavamızın altını açalım. Tavamız güzelce ısınsın. Sıcak tavada oluyor pankek. Tavamız biraz ısındıktan sonra zeytinyağından biraz peçeteye alıp tavanın dibini yağlayacağım. Sürdüm arkadaşlar zeytinyağını. Şimdi bu elmayı üstüne kullanacağım. Fitnat yani fıstık ezmesini de biraz üstüne kullanacağım. Cevizi de aynı şekilde.
Karıştırdım arkadaşlar dökmeden önce. Çünkü iyice karışsın homojen bir şekilde. Şimdi döküyoruz tavamıza. Pişiyor arkadaşlar. Pankekimiz pişiyor. Tabak çıkaralım. Bakalım. Çevirebiliriz arkadaşlar. En kötü pankek ilk pankektir arkadaşlar. Daha sonradan zaten daha güzel hale geliyor. Aslında ceviz yerine arkadaşlar kakao vardı. %100 kakao. O çıksaydı çok daha efsane olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Alabiliriz bence bunu. Pişti. Arkadaşlar böyle yapma sebebim iyice yayılsın, daha ince olsun. Çünkü çevirmek daha kolay oluyor. Arkadaşlar normal pankek tarifim çok daha iyi. Artık böyle idare edeceğiz. Çünkü videomuzun zaten konsepti bu. Çıkan ürünlerle yapmak. Arkadaşlar baksanıza. Çok iyi. Evet. Bunu da alabiliriz.
Son pankekimizi de yaptık. Evet arkadaşlar, pankekimiz bu şekilde oldu. Çok iyi görünüyor. Tadından da şüphem yok. Arkadaşlar pankekimiz hazır. Gördüğünüz gibi görüntü muhteşem. Şimdi malzemelerimizi üstüne ekleyeceğiz. Arkadaşlar katların arasına da sürebilirsiniz de ben böyle gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu kadar yeterli, fazla bile. Biraz ceviz koyacağım. Birazcık da elma koydum üstüne. Şimdi gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar efsane bir görüntü oldu. Pankekimizin son hali bu arkadaşlar. Şimdi tadım yapalım ve tadını merak ediyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Serimizin 1. bölümü bu şekildeydi. Rastgele besinlerimi seçtim. Ve çıkan besinlerle, tabii şanslıydım bu arada arkadaşlar. Bildiğiniz pankek şeyleri çıktı. Pankekimi yaptım. Çok da güzel oldu. Birinci bölüm bu şekildeydi. Arkadaşlar ikinci bölümde çekmemi istediğiniz tarif videoları varsa bunları belirtin. Diyet hamburger, diyet pizza, işte diyet dürüm, hiç fark etmez. Belirtin yorumlarda. Ben de ona göre ikinci bölümde sizlerin istediğiniz tarifi yapayım. Birinci bölüm bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da tekrardan söylüyorum, belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.